Herkese merhabalar. Daha önce silikon implantla popo büyütme üzerine birkaç video çekmiştim. Hem erkeklere hem kadınlara yaptığımız bir ameliyat. Bu videolarda bir şey anlatmadığımı fark ettim daha sonra. İmplantın çeşitleri. Şimdi popo implantlarının da farklı farklı çeşitleri var. Meme implantı gibi. Şimdi birincisi silikon jel dolu olan implantlar var. Bir de katı silikon implantlar var. Katı silikon implantlar aynen böyle bir silgi gibidir. Olduğu gibi silikondur o blok. Yumuşakça bir silikondur. Bu implantları kesebilirsiniz, ufaltabilirsiniz hastanın vücut şekline göre. Ben daha önce kullandım bu implantları ama kesmem hiç gerek olmadı kesmeye. Çünkü pektoral implantlar gibi değil. Bak erkeklerde pektoral implant koyuyoruz göğüse, kaslı göstersin diye. Ama erkeklerdeki göğüs yapısı o kadar farklı olabiliyor ki bazen silikon jel dolu implant uymaz şekil olarak. O zaman bu katı silikon protezleri kullanıyoruz ve şeklini kesip hastanın göğüs şekline göre uyduruyoruz. Silikonu kenarlarından kesip ufaltabilirsiniz. Popo implantlarında bu hiç gerekmedi bugüne kadar. Popo implantlarında silikon katı implant da kullanabilirsiniz. Silikon jel implant da kullanabilirsiniz. Aradaki tek fark silikon jel implantı kesemezsiniz. Çünkü bir kılıfı var. İçinde de silikon jel var. Katı implantlarsa blok olarak silikon olduğu için kesip şekil verebilirsiniz. Ama dediğim gibi popoda pek gerek olmuyor buna. Bir de yuvarlak ve damla protezler var. Bakın aynı memedeki gibi. Damla şekilli protezlerin özel bir konma şekli vardır. İnce kısmı yukarı gelir, kalın kısmı aşağıya gelir ve hafifçe şöyle ters V şeklinde koymanız gerekir. Bunların özel bir şekli var. Bu protezler özel, bu yüzden pürüzlüdür. Çok kolay değil, duruşu değişmesin diye, içeride oynamasın diye. Pürüzlü yapılır. Bunun ince kısmını yukarı, kalın kısmını aşağı getirmeniz gerekiyor ve şöyle ters V şeklinde koymanız gerekiyor. Yine de bu implantlar hepsi, diğer implantlar dahil hepsi dönmez, şekli değişmez diye bir şey yok. Bir gün beni bir hastam aramıştı. Hocam ben banyoda düştüm. Popomun üzerine protezde bir değişiklik oldu.
Gelin dedim bakalım. Hasta geldi, ne olmuş biliyor musunuz? Protez tepe taklak olmuş. Yani böyle sağa sola dönme değil. Alttaki yüzü yukarı gelmiş, üstteki yüzü arkaya gelmiş. Böyle tepe taklak dönmüş. Bunun tek düzeltme yolu var. O da ameliyat. Ameliyatı aldık hastayı. Protezi çıkarıp tekrar düzeltip yerine koyduk. Boşluğunu da dikişlerle biraz ufalttık. Sabitledik protezi. Özellikle bu damla protezler sağa sola dönerse o da sorun. Dönebilir. Poponun şeklini bozar. Yuvarlak protezler bence en güvenlisi. Yuvarlak protez popoyu yine büyütür. Ama yuvarlak olduğu için dönse de bir sorun teşkil etmez. Bir de son yıllarda çıkmış iki tarafı da kabarık protezler var. Hem alt yüzü kabarık hem dış yüzü kabarık. İşte o protezler sağa sola da dönse, tepe taklak olsa da görüntü değişmez. En güvenlisi onlar. Bu kısa bir video olacak. Popo implantlarının da meme gibi, meme protezleri gibi farkları olduğunu, farklı tipleri olduğunu anlatmak istedim. Videoda bulabilirsem fotoğraf da koyacağım buraya. Protezlerin değişik şekillerinin fotoğraflarını. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda beklerim. Like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.